Sevgili milletvekilim, sevgili önceki dönem milletvekilim, belediye başkanım, ilçe başkanlarım, ziraat odası başkanlarım ve tabii yine Kosova'dan gelen sevgili belediye başkanımız var aramızda. Sevgili muhtarlarım, sevgili çalışma arkadaşlarım ve biraz önce vekilimin de söylediği gibi sabah namazından önce çıkıp akşam namazından sonra evine gelen, üretim yapan, bizlerin sofrasına hem bereket getiren, aynı zamanda da daha nitelikli, kaliteli ürün konusunda hassasiyet gösteren güzel çiftçilerimiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, sevgili dostlar, tabii ki üretim gücümüzün temel taşı siz değerli çiftçilerimizdir. Fabrikamızı daha önce hep birlikte açtık. Aynı kürsüydü. Birlikte paylaştık. Yapacaklarımızı da paylaşmıştık. Bugün de o üretilen değerleri sizlere teslim etme gününe geldik. Ne mutlu ki bize kısa bir süre içerisinde fabrikamızın ürünleriyle sizleri buluşturuyoruz. Bu örnek tesisi kentimize kazandırmak ve üretimi yapmak, çiftçilerimize vermiş olduğumuz önemin ve değerin en güzel göstergesidir. Bizler biliyoruz ki çiftçilerimiz üretirse kentimizin, sofralarımızın bereketi artar. Üreten eller oldukça Bursa'mızda yine insanlarımızın yüzü güler.